Aha.
Beni var abi. Bir tane var burada.
Ayağım yanıyor hala.
Ayakkabılar
Ha.
Anasını sikeyim ayağım yanıyor dur.
geldiniz ay.
Ha, erimiş erimiş. Tabanım erimiş.
Eyvah. Yeni ayakkabılar bunlar.
Vallahi yanıyor.
Geç.
Bak bak tutuyor ha.
<laughs> Duman çıkıyor.
Duman çıktı yanıyor ayakkabılar amına.
Bak şurada taşlar var. Taşın üstüne bas benim gibi ha.
Tut abi.
Geç karşıya. Taşa bas.
Abi işim ya la benim.
Oğlum buradan buradan. İkimiz karşıda olalım.
Aydın abi ayakkabı gitti Aydın abi benim.
Gitti benimki de gitti.
Hiç kalmadı tabanım.
Al.
Vallahi ben de kaldım.
Vallahi yanıyor ayağım. Sende kim var, tek mi?
Hey.
Evet.
Ver.
Alttan daha vereyim hey.
Oo, Mümin abi kokuya bak.
Dur abi çık.
Vallahi de.
Aydın abi az yatırıyoruz, alttan tutup çekiyoruz.
Yemin ediyorum sana.
Üstten çekemeyiz bunu.
Çekeriz lan gel.
Çekilir çekilir.
Çekiyor ya, ağır değil.
Abi nereye kadar kaldı?
Çekilir.
Böyle
Evet.
Gel gel çek.
kaldırmamız lazım.
Hadi bismillah.
Kürekten destekle. Yavaş. Yanmış.
Ananı sikeyim.
Oo. Eyvah eyvah.
Ben sana dedim. Oğlum. Bu ateşe sen mi kadar?
Aydın abi.
Kaç kiloydu bu kuzu?
Ben size demedim mi?
Kemikleri kalmış.
Çekin fotoğrafını.
Çok.
Sen dedin ki kuzu kaybolur. <laughs> İyi çekin arkadaşlar.
<laughs> Evet Aydın Bey.
Ben böyle durayım. Abi bu ateş bu kadar yanmaz.
He?
Kemikleri bile gitmiş ya.
Amına kuzunun kemiği bile pişmiş Aydın abi amına koyayım.
Ama var ha.
Benim <laughs>
Daha et var bunda. Bize yetecek kadar et var. Kafanızı yormayın. Sikerim vallahi.
Hadi.
Çıkaracağız Aydın abi, yapacak bir şey yok. Aç kaldık amına
Çıkaracağım tabii.
Tüh.
koyayım.
Ben size dedim.
Oo.
Bu ateş öyle pişmez. Önce ateş yanar, kor olduktan sonra gömülerek bidonun kenarına pişer. Öyle.
Yok abi yok, çok odun kullandık ya. Vallahi çok odun.
Hayır abi o öyle pişer.
Aa, oranı sikim gitti.
Dağıtma Aydın abi dur. Ne kurtarsak kâr dur.
Oğlum tutarak.
Aha.
Evet.
Ne kurtarsak kâr dur.
Hani bir tava var mı? Getir masanın üstüne koyalım mı?
Akıyor abi. Çift masa nerede?
Abi.
Getir getir getir.
Daha bitecek mi zaman abi?
Daha pişmedi diye korkuyoruz bir daha.
Of of of.
Kuzu bitmiş lan, kuzu yok.
Sürelik üstüne abi.
Buraya yeter reis bize bak.
Yanmış abi, neyi geçecek amına koy.
Oo. Yo yo iyi iyi. Vallahi iyi.
<laughs> Abi görüyorsun değil mi rezilliği?
Ya ne iyi Allah. Aha.
Ha.
Hiç sorma ya.
Ana içi de hiç pişmiyor. Bak hızlı piştiği için içi hiç pişmiyor şu an. Yanmış. Abi benim dediğime geleceksiniz. Ne oldu? Ateşi yakacaksınız.
Vallahi süper.
Ha?
Ateşi yakacaksınız.
Süper de demek ki Aydın abi bizim bu şekilde pişirmemiz abi yarım saat 15 dakika.
Hayır. Hayır hayır hayır. Ateşi yakacaksınız. Koru gömeceksiniz bidonun kenarlarına, tamam. Öyle pişecek abi.
O değil ya, rezil ettiniz lan bizi.
Aynı mangalda gibi.
Kameraya çektik bir de.
Bir şey olmaz.
Ama doğru ya, kuzu sığmazdı zaten buraya. <laughs> İyi oldu, yarısı yok ya.
Amına koyayım kuzu.
O değil de kuzunun yarısı nerede? Köz olsa köz de yok.
Erimiş.
Aydın abi kuzu yok ya.
Erimiş amına koyayım, ne kuzusu be.
Tut reis şöyle koparsana ya tam bir... Ananı s- Elinde kaldı kuzu ya dur.
Neyi koyacak?
Demek ki Aydın abi saatini tutamadık. Erken alacağız. 15 dakikada pişiyor demek ki abi.
Nasıl?
Dediği gibi kor olduktan sonra ateş koymak lazım.
Pişmiş mi lan?
Hı.
Ne amına?
Pişmez abi. Pişmez abi. Kuzu öyle pişmez pişmez. Çiğ işte. Daha bunun ötesi mi var?
Ateş var orada.
Çiğ çiğ yiyeceğiz amına koyalım.
Mangal yakalım.
Mangala koyacağız bunu bak şimdi bir de şimdi bak. Hiç pişmemiş bu kuzu.
Hiç mangalla uğraşamam.
Vallahi vallahi pişmemiş.
Pişmiş abi ya, daha ne pişmiş.
Yok abi gözünü seveyim. Eti yeni mi pişiririz biz?
Hadi keselim de bari ne? Amına koyayım, Afrikalılara döndük ha. Bıçakla keselim, ortaya doğrayalım. Ne yiyebilirsek artık.
Abi ben anladım.
Aydın abi.
Ben işi biliyorum ha.
Ya ağzını açtın ya çom ağzını arkadaş. Dedin ki yok olur bu kuzu, yok oldu lan.
Ben işi biliyorum ama. Aç, öyle dedi vallahi.
Koca kuzu yok ya piyasada.
Açarız içinde amına kuzu gibi yapmışı yok olmuş.
Abi sap bile erimiş ya amına koyayım ya. Sapa bak sapa, sap yok.
Ben sana ne dedim ama? Ne dedim? Dedim ki o sap dedim yeridir.
Bu ateş.